Herkese merhaba futbol müptelaları, yeni bir haberle karşınızdayız. Kahramanmaraş merkezli depremlerde Antakya ilçesinde yıkılan rezidansın enkazı altında kalan Hataysporlu futbolcu Christian Atsu'dan üzücü haber geldi. Atsu'nun menajeri Murat Uzun Mehmet, oyuncunun bulunduğunu ve hayatını kaybettiğini açıkladı. 30 yaşındaki Ganalı oyuncu Atsu'nun yaşadığı evin de bulunduğu rezidansın enkazında ekipler arama kurtarma çalışmasını sürdürüyordu. Ancak arayış çalışmalarının 12. gününde futbolcudan acı haber geldi. Konuyla ilgili açıklamada bulunan oyuncunun menajeri, Atsu'nun cansız bedenine enkaz altında ulaşıldı. Şu anda hala daha eşyaları çıkarılıyor. Telefonu da bulundu dedi. Atsu'nun kulübü Hatayspor'dan da bir açıklama geldi. Hatay'ın Atsu açıklaması şu şekilde. Başımız sağ olsun. Göçük altında kalarak hayatını kaybeden futbolcumuz Christian Atsu'nun cenazesi memleketi Gana'ya gönderilmek üzere yola çıkmıştır. Seni unutmayacağız Atsu. Mekanın cennet olsun güzel insan. Üzüntümüzün tarifi yok, huzur içinde uyu. Türkiye Futbol Federasyonu da hayatını kaybeden futbolcu için bir açıklama yayınladı. Atakaş Hatayspor'un futbolcusu Christian Atsu'nun ülkemizi yasa boğan deprem felaketinde hayatını kaybettiğini derin bir üzüntüyle öğrenmiş bulunuyoruz. Christian Atsu'nun ailesine, yakınlarına, sevenlerine ve Hatayspor camiasına başsağlığı dileriz. Depremin ardından kente gelen Atsu'nun kardeşi Isaac Tvasam ve Gana Konsolosluğu görevlileri enkazın başında umutla beklemişti. Ama maalesef Atsu'ya canlı şekilde ulaşılamadı. Hatayspor İdari Menajeri Fatih İlek ise yaptığı açıklamada Ganalı futbolcunun son maçta gol atmasa depreme yakalanmayacağını ifade etmişti ve şunları söylemişti. Christian Atsu depremden önce Gaziantep Futbol Kulübü ile yaptığımız maçtan önce hocaya daha çok süre almak istediğini söyledi. Takım bulursam ayrılabilir miyim dedi. Volkan Hoca da bu isteğini kabul etmişti. O maçta süre almadı. Ama Kasımpaşa maçından sonra bileti vardı. Yurt dışına ailesinin yanına gidecekti. Kasımpaşa maçında hoca görev verdi ve Atsu çok iyi oynadı. Son saniye golünü de attı. Maçtan sonra o kadar büyük bir birliktelik oluşmuştu ki Volkan Hoca'nın onu kucaklaması, saha içi ve soyunma odasındaki sevinçleri gözümün önünden gitmiyor. Kader noktası burası. Uçak bileti vardı ama iyi oynayıp golü attığı için gitmekten vazgeçti. Yaşadığı coşkudan sonra gitmeyeyim, burada kalayım dedi. En mutlu olduğu günde depreme yakalandı. Burada tam anlamıyla bir trajedi yaşandı dedi. Atsu ile aynı rezidansta yaşayan sportif direktör Taner Savut'tan ise halen daha bir haber alınamadı. Evet futbol müptelaları, bu videomuzda üzücü bir haberi sizlerle paylaştık. Diğer videolarda görüşmek üzere.